Merhaba arkadaşlar. Bakın alışveriş yaptım. Kendime çömlek aldım. Daha neler mi aldım? Hadi beraber bakalım. Bakın bu benim bir çömleğim. Sürahi şeklinde. Bu da benim diğer çömleğim böyle. Gördünüz mü? Çok güzel. Bununla dolabıma su da koyabilirim. Ve bir tane de böyle bir çömleğim var. Bakın bunun ağzı da düz. Ve bunun da kulpu var. Gördünüz mü? Bunu da koyalım. Evet, diğer çömleğimizi de onların yanına koyalım. Tamam. Ve bir tane de böyle ananasım var. Bakın arkadaşlar. Ananasıma bakın. Kapağı da açılıyor. Ah tutamadım. Ah düştü. Tamam tuttuk bakın. Ananasım nasıl? İçine istediğimizi koyabiliriz. İçi açılıyor. Kapatalım. Tamam. Başka ne aldığıma bakmak ister misiniz? Bakalım başka nelerimiz var. Ah arkadaşlar, aslında burada çok güzel bir de kutum var. Kutuma da bakın bakalım. Böyle. Ve bu size sürprizim. Sürpriz. Gördünüz mü? Kendime bir de böyle kolye aldım arkadaşlar. Durun onu da sizlere göstereyim. Evet. Böyle. Bakın. Bu da benim kolyem. Nasıl? Yeni aldım bunu da. Kutumuzu koyalım. Tamam. Düşürdük. Olsun. Kaldırabiliriz. O dursun. İçinde bir tane de yüzüğüm var böyle. Tamam. Başka ne aldığıma bakmak ister misiniz? Sizlere bir daha ne aldığımı göstereyim arkadaşlar. Tabii ki de kendime çok güzel ev ayakkabıları aldım. Bakın. Bunlar da benim ev ayakkabılarım. Nasıl? Çok şekerler değil mi? Küçük ev ayakkabılarım var bakın. Böyle. Bunlar düz taban. Evde rahat olur. Böyle giyerim. Tamam, buraya koyalım ev ayakkabılarımızı da. Evet. Başka ne aldığımı görmek ister misiniz? Tabii ki de kendime takı alırım da kendime küpe almam mı arkadaşlar? Bakın bir de küpe aldım kendime. Nasıl küpelerim? Çok güzel. Evet, bunu da takmamız lazım. Diğer küpemiz de burada. Bunu da takacağız. Kulaklarım delik benim arkadaşlar, bakın. Gördünüz mü? Buraya küpe takabilirim rahatça. Evet. İsterseniz bir takayım da.
Tekrar bakalım. Şöyle küpemizi takabiliriz. Evet. Çünkü biz bu küpemizi yeni aldık. Bakın nasıl oldu küpem? Güzel oldu değil mi? Evet. Alışverişim bu kadardı. Kendime çömlekler aldım. Ev ayakkabılarımı aldım. Bir tane de ananasım var. İçerisine takılarımı koyacağım. Bir de böyle bir kendime takı aldım. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir dahaki alışverişimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.